Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, haftalık burç yorumları 7-13 Ağustos haftasını konuşuyoruz. Bakalım bu hafta sevgili balık burçlarını neler bekliyor güzellerim. Bu hafta özellikle de günlük yaşamınız konusunda, yaşam düzeniniz konusunda önemli değişikliklere gideceğiniz bir hafta. Aslında bunlar küçük değişiklikler ama hayatınıza çok büyük bir güzel bir enerji getirecek değişiklikler. Neler olabilir bunlar? 6. 3. ev konuları. Yani uyku düzeniniz, beslenme düzeniniz, yaşam şartlarınız, yaşam tarzınız daha doğrusu komple baştan aşağı hani değiştirebilirsiniz. Ben bundan sonra işte bunu yemeyeceğim, şu alışkanlığımı bırakacağım ya da hani hayatımı sporu alacağım ya da hani uyku düzenim çok bozuldu, bu düzenimi yeniden kuracağım gibi sevgili balık burçları bu hafta yeni düzenler kurabilirler kendilerine. Özellikle de bu yapacağınız, kendinizle ilgili yapacağınız küçük değişikliklerin büyük etkiler yaratacağını söylüyor gökyüzü. Belki ufacık bir uyku düzeni değişikliğiyle hani güne daha canlı başlayacaksınız, enerjiniz daha yüksek olacak, daha pozitif olacaksınız ya da yapmak isteyip de zaman bulamadığınız bazı şeyler varsa, hani bir kitap okumaktır, bir yere gitmektir. Bunlar küçük şeylerdir güzellerim ama hayatınıza güzellik getirir. O küçük şeylerin arkasında çok büyük huzurlar bulabilirsiniz ya da hayatınızı düzenleyebilir. Bunlar için vakit, zaman bulacağınız, daha iyi, daha enerjik hissedeceğiniz bir hafta olacağından bahsediyor. Bu hafta yakın çevre ve arkadaşlarınızla da ilgili sürprizli konular söz konusu olabilir. Çok fazla mesaj trafiğiniz artabilir, mailleşmeleriniz, WhatsApp konuşmalarınız, bir yerlere sık sık davetler alabilirsiniz ama şöyle bir modunuz olacak, yani size uyuyorsa gitmek, hani bu gideceğiniz yeri seviyorsanız, o insanlarla bir arada olmaktan hoşnutsanız gitmek, hani sırf gitmek için gitmek değil ve balık burçları gerçekten hayatlarını düzene sokacaklar ve özellikle de uyku düzenleri iyi olacak bu haftadan itibaren diyebilirim. Şimdi 8 Ağustos'ta hemen Salı günü Venüs'ün Lilith'le bir kavuşumu var sizin 6. evinizde. Doğum haritanızda 20, 21, 22, 23 bu derecelerde gezegenleriniz var ise özellikle de eskiden yoğun ilişki yaşadığınız, hatta uzun süreli düzenli ilişki yaşadığınız insanlardan geri dönüş telefonları alabilirsiniz. Bunlar Aşk anlamında ilişki yaşadığınız kişiler olabileceği gibi eski iş arkadaşlarınız ya da eski iş yerinden davet alma, eski iş yerine davet edilme, çağrılma gibi konular olabilir. Belki hani işten çıktınız ama sizi tekrar geri çağırabilirler, çalıştığınız yerden arayabilirler ya da sizin aklınıza böyle bir şey gelebilir. Hani ben işte çalıştığım yere girmek istiyorum, aslında orada iyiydim ya, tekrar hani bağlarımı kurmak istiyorum. Ya da bir dönem işte iş yaptığınız bir yer vardır, kendi işinizi yapıyorsanız şimdi tekrar hani orayla bir başlangıç yapmak isteyebilirsiniz. Böyle bir enerji var üzerinizde. 9 Ağustos'a geldiğimizde Venüs Dupe ile kavuşacak. Dupe yıldızı biliyorsunuz oldukça önemli bir yıldız. Hangi açıdan? Çok güçlü bir yıldız, savaşkan, zorlukları yenme, inat, kararlılık, dayanıklılık, birazcık da macerayla ve riskle bağlantılı bir yıldız. Şimdi bu Venüs'le kavuşacak 6. evinizde ve diyor ki çevrenizdeki insanlar biraz aşırı hırslı, biraz aşırı tepkisel davranabilirler bu hafta sevgili balık burçları. Yakın çevre ve arkadaşlarınız, hani dedim ya bir düzen değişikliği var diye. Belki de çevrenizde şu anda biraz böyle kıskanç, biraz enerjisinden hoşlanmadığınız, her şeyin içinde insanlar varsa bu insanları çevrenizden uzaklaştırmak isteyebilirsiniz. Çünkü siz bir düzene girmek istiyorsunuz yaşamsal olarak. Bunun içerisinde insanlar da var, çevreniz de var, haneniz de var, yaşam şekliniz de var sevgili balıklar. Böyle çevrenizde hani sizin enerjinizi yoran, aşağı çeken, kıskanç hareketler yapan insanlar varsa bunların zaten bu hafta kendini göstereceğini ve onlarla biraz bağları zayıflatmak isteyeceğinizden bahsediyor. Aynı zamanda yakın çevrenizden aranızda hani flört durumları olan kişiler varsa, yani biz iyi arkadaşız ama hani bazen bu arkadaşlık flörte de gidiyor. Sanki hani böyle hissediyorum, biraz sanki hoşlanma da var gibi hissediyorum dediğiniz durumlar varsa bu durumlar çok beklenmedik şekilde bu hafta kendini gösterebilir. Bu kişi size bir itirafta bulunabilir. Bu kişiyle çok önemli bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. Enerjilerinizin birbirinizi çektiği, aslında hani duygusal olarak da birbirinizden hoşlandığınız, etkilendiğiniz bu hafta içerisinde ortaya çıkabilir diyor gökyüzü. Ve Perşembe gününün enerjisi yine ilişkiler anlamında çok şanslı olacağınız bir hafta.
Böyle aktifsiniz, sosyalsiniz, yakın çevre arkadaşlarınız, hani sevdiğiniz kişiler çok gündemde. Bir de özel hayatınızda da iyi anlaştığınız kişilerle birlikte olmak isteyeceksiniz. Yani bir sevgiliniz varsa mesela bu hafta onunla çok böyle uzun sohbetler ederken kendinizi bulabilirsiniz. Ya da birisiyle bir ilişki kararı verecekseniz hani bakalım biz bununla iyi arkadaş olabiliyor muyuz, iyi sohbet edebiliyor muyuz, konuşabiliyor muyuz? Sadece hani fiziksel hoşlanmanın ötesinde bir şey arayacaksınız çünkü bu hafta. Belki karşınızdaki kişinin hem size karşı böyle arkadaş gibi olmasını hem de sevgiliniz olmasını isteyebilirsiniz güzellerim. 15 Ağustos'ta Güneş Venüs'le kavuşum yapacak. Burada da doğum haritasında 19-20 derecelerde gezegeni olan balık burçları varsa, özellikle de ayak bölgesi, kadınsal bölgelerle ilgili, tabii kadın arkadaşlarıma söylüyorum, dikkat etsinler. Hani üşütmemek, gerçi bu havada nasıl üşüteceksiniz güzellerim ama hani astrolojide bu da var, o yüzden söylüyorum. Üşütmemek, ayaklar böyle kadınsal bölgelerle ilgili biraz dikkat etmek, ne bileyim hani bazen ıslak mayoyla kalmamak, hani yazın belki böyle söylenir. Gerçi mayonun ıslak kalması da ne mümkün bu güneşte, değil mi güzellerim yani? <laughs> 3 dakika içinde kupkuru oluyor. Bunlara dikkat etmek gerekir. Genel anlamda böyle sevgili balıklar, yaşamınıza yeni bir düzen gelecek, biraz gereksiz şeyleri ayıklayacağınız yoğun enerjilerin olduğu, hem ilişkilerinizde hem hayat yaşam düzeninizde yoğun etkileri aldığınız bir hafta olacak. Şimdi astrolojinin o nokta atışı yorumları tabii ki sizin bireysel doğum haritanızda. Eğer ki hani bunlardan yararlanmak isterseniz, kendinize özel sorularınız varsa aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize oradan sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru soracaksanız sitemize üye olup mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Astrolojik gündemi kaçırmadan takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.